Merhaba arkadaşlar. Ben bir video düş- çekmeyi düşünüyorum. Bir dizim. Dizimizin adı Haylazlar Çetesi olacak. Eğer siz isterseniz bu diziyi izleyebilirsiniz tabii. Ee, isterseniz diziyi izlersiniz, isterseniz izlemezsiniz. O size kalmış bir şey. Hmm. Haylazlar Çetesi'nde e, işte arkaya kapmaya çalışan çocuklar var. Ben zaten filmi çekmeden önce kısa bir tanıtım yapacağım. Yani arkadaşlarıma da sormam lazım. Onlarla konuştum da onlar pek gönüllü değillerdi ama ben yine de onları ikna etmeye çalışacağım. Kesinlikle bu dizi çok kahkaha, kahkaha yani güldüren olacak, güldürücü. Ama içinde küfürler olunca kesinlikle ben küfürlü sahneleri sileceğim. Size göstermeyeceğim. İnşallah bizi izlersiniz. Teşekkürler. Hoşça kalın.